Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber böyle mesela oyunlar var ya, ekip oyunları gibi yani dördün oyunu gibi falan oyunlar var. Bu ne ya? Ah, para, tamam. Şöyle bakayım kişisel rekorlar. En sevdiğim oyun. Ne alaka? Oyunda harcanan zaman bir saat elli dakika otuz üç otuz dört saniye oldu. Oynanan oyunlar altmış dokuz oyun. Tamamlanan turnuvalar yedi turnuva. <laughs> Tamamlanan macera sıfır. Kazanılan paralar uuu, bin dokuz yüz yirmi bir maden para. Harcanan paralar beş yüz maden para. Kupalar toplayayım. Ben çok oynadım şu an. Liderler aslında <laughs> benim. En çok lider kırmızı oluyor. Ay, kazanan lider oluyor. Ben de kırmızıyım bu arada. Sarı, sarıyla kimse oynamıyor arkadaşlar arada. Şampiyonluk bir kişiye dokuz tane. En güzel oyunlar, tamam mı? Bu değil ya, ben başta kaldırmak bir. Şu patlayıcı mücadele çok güzel deneyim. Sizin için böyle e, sahipten kaçış yapıyorum. Böyle sizin için güzel şeyler. Polis, meyve. Sizin için güzel şeyler şey seçmeye çalışıyorum. Tam bir tane bundan. Şimdi arkadaşlar yarışacağım. Şimdi oruç oruç ya. Sabahtandır bu oyunu oynuyorum bu arada. Ne güzel bir şey. Ay, yanlışlıkla takıldım ya. Saçımı düzeltirken şey oldu, anladınız mı? Neden önde ben varım? Kalp koydum. Taps. Ay. Şunlarla dans ediyor, sinirim bozuluyor. Ama lider kim? Her zaman benim. Kırmızı. Arkadaşlar ben burada kırmızıyım. Ben kırmızıyım. Ay. Ben asla kaybetmem. Bu arada çık çık kaybetme. Git. Yok. Tamam artık arkadaşlar böyle yapmak yok, tamam mı? Artık yok. <laughs> Çünkü gerçekten sinirim bozuluyor. Gitsene. Vallahi gitmiyor. Orası boş yani. Şu taraf boş yani. İki adım ötede gitmiyorlar, anladınız mı? Ben hep onlar orada boğuşurken hep gidiyorum o tarafa. Ama bu sefer benim yerim olduğu için gitmedim. Hep benim yerime geliyorlardı. Ben de hep gidiyordum yerimden ama bu sefer gitmek istiyorum.
Arkadaki şeyler ne güzel değil mi? Hayır. Heh. Tam ölüyordum ha. Oh. Ölmek için çok gencim ben. Oh. Lan orası var ya. Orada vardı ya. Çıldırdım burada. Ben nasıl yerimden gittim. Neyse sekizim en azından. Mavili çok ya. Biliyor musunuz benim burada mavili benim dostum. Çünkü o macera oyunlarında hep yani hiç bana hainlik yapmıyordu. Bir git sen de ya. Bak orada bak aldı anahtarı. Tüh senin kalıbına. Tüh sizin kalıbınıza. Hayır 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 hayır. Tüh sizin kalıbınıza. Tüh sizin kalıbınıza. Tüh lan. Ay. Yandım aman. Bak orada orada. Bak orada. Bak bak gel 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 gel. Bak burada. Burada burada. Hadi getir. Çok sinirim bozuldu. Aşırı bir derecede bozuldu bu arada. Belli etmiyorum ha. Burada kalp krizi geçiriyorum ha. Bak orada bak alıyor alıyor. Anahtar onda, bende değil. Tövbe. Hadi hadi kazanabilirim. Ben böyle tam gidiyorum tamam mı? Birisi anahtarı alıyor ya, çıldırmam geliyor. Neden on bir? Neden on bir? Neden on iki değil de on bir? Neyse üç tane daha gelse on dört olacak. Onu seviyorum. İnşallah bu turu ben kazanırım. En sevdiğim tur arkadaşlar. Bunu da hep ben kazanırım bu arada. İstediğiniz kadar vurun yani. İntikam soğuk gelen bir yemektir. Ben de vuruyorum. Ah, vurdum sana. Yine vurdum. Ha ha. Ha. Kendime vurdum. Nasıl kendime vuracaksam. Düş. <laughs> Zekiyim ben. <coughs> on dört. Size ne dedim? Ben her zaman on dörtüm. <coughs> Handball maçındayken de on dörttüm galiba. Galiba. on üç de olabilir. <gasps> Ben sevmedim. Ay benim peşimdeler. Hayır.
Benim peşimdelerdi. Kaçtım. Kaçamadım. on altı. Kral yine benim. Bir zamanlar yoktum. Demişler ki öldü. Söyleyin onlara. Kraliçe geri. Arkadaşlar böyle attım. Attım. Hey, bu sefer nerede? Muz, e, elma, ejderha meyvesi. E, tamam.